Selam arkadaşlar. Şu tırnaklarımı yapıyorum da sıra bunlara geldi. Size de göstermek istedim. Tırnağımın yüzeyini böyle bu törpüyle biraz kırçıllı hale getiriyorum. Tırnağım tam olarak dinlenmedi ama yapmak istedim. Çünkü rahatsız hissediyorum. Böyle kel gibi hissediyorum kendimi. <laughs> Alışmışım. Evet, yani bunlardan çok emin değilim glitterlardan ama uzaktan hoş duruyor. O yüzden de kalsın istedim. Ama değiştirebilirim. Yani düz kırmızı falan da yapabilirim. Glitterlar o kadar parlak ki odaklamıyor yani. Odaklamıyor. Neyse biz şey yapalım. Şöyle eski bir bluzun üstünde yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet. Her tarafı böyle törpülediğinizden emin olun. Tırnağın üstünü törpülüyorsunuz. Et alma işlemlerini falan yaptım. Şimdi bunun üstünü bu şekilde bunu da yaptım bu arada. Bakın bunu yapacağız öncelikle. Yani bizim ana tırnağımız bu olacak. Onu söyleyebilirim. Bir tanesini yapacağım, göstereceğim size. Primer'la üstünden geçiyoruz. Bende bu marka var. Hiç bu kadar da yakın çekim görmediniz. <laughs> Şöyle ben bunun üstünden geçiyorum. Evde işte bu şekilde yapıyorum tırnaklarımı. Üstünden geçiyorum. Bir de ben tırnaksız erkek gibi hissediyorum. Böyle tırnaklarım erkek gibi görünüyor. Üstünden şöyle törpüyle bu tozunu falan alabilirsiniz ama ben almadım. İhtiyacımız olan bir tane tırnak, takma tırnak. Yerleşebilen, oturan takma tırnak. Bir tane şöyle mandal. Tabii bunlardan daha çok olursa çok daha iyi olur. Buna hediye göndermişler. Şöyle tırnağınızı koyuyorsunuz, makineye gönderiyorsunuz. Bu Born Pretty markasının, bundan süreceğim. Arkadaşlar bu arada hiçbir yerde ulaşamayacağınız bilgiler paylaşıyorum. Onu da söyleyeyim. Kanala abone olup beğenebilirseniz çok sevinirim. Şimdi bakın. Bunu böyle sürdük ya buraya. Elimizde tırnak var. Tırnağı da süreceğim. Ben böyle yapıyorum. Az malzemeyle etkili sonuç. Bunu bu şekilde yaptık ya arkadaşlar. Tırnağımızda da var. Bu ikisini birleştiriyoruz. Bakın birleştirdik bunu. Bu şekilde mandalı takıyoruz. Mandalı taktık. Bastırdık. Şimdi bunu makineye gönderiyoruz. Makine de burada. Biraz ters tutun. <sighs> 30 saniye böyle, 30 saniyede diğer taraftan yapacağız.
Bu arada bunlardan almıştım. Hiç böyle görünmüyor. Çok az görünüyor yani. Bilmiyorum almaya değer mi? Ben pek almaya değer bulmadım. Glitter yüzünden odaklamıyor biliyor musunuz? Normalde bakın bunu görüyor. Bunu bununla çıkartıyorum. Tabii arkadaşlar sadece tırnağı tuttuğunuza emin olun. Bazen komple götürebiliyorsunuz yani. Dikkatli olmakta fayda var. Oh. Yapamadık. Bakın aldı burayı, gördünüz mü? Tekrardan deneyeceğim. Kazıyorum bunu, buradan çıkarttım rubber base'i. Bu kullandığım rubber base arkadaşlar. Aynı işlemi tekrardan yaptım. Mandalı yine takıyorum. İnşallah olur bu sefer. Biraz kürettim. Şöyle burayı birazcık daha ekleme yapıyorum. Birazcık daha bu alanı güçlendiriyorum. Ki bu alan buraya yapışıp kalmasın. Rahat çıksın diye. Arkadaşlar bakalım bu sefer olacak mı? Başardık. Bakın burayı güçlendirdik. Şu anda böyle şöyle görüyor musunuz? Bakın şeffaf, kırılsa da şuradan kırık olsa da şeffaf bir bazımız var. Şimdi arkadaşlar bir kat daha rubber base geçip bu alanı güçlendireceğiz.
Bu bir iskelet oluşturmaktır. İskeletini oluşturuyoruz arkadaşlar. Tabii siz şurayı törpüleyip yaparsanız daha iyi olur. Ben onu daha sonra törpülerim diye düşündüm. Şimdi evet, birazcık daha güçlendirdim. Şöyle bir atalım fırına. İskeletimiz hazır. Ben şöyle pürüzlerini kaldırıyorum. Törpülüyorum pürüzlü alanları. Biraz yapışkan, şöyle birazcık daha tutayım. Böyle daha güçlü bir alanımız oldu. Bu incecik bir böyle film, cam gibi, film gibi bir şey. Bakın, hatta şu biraz kırılgan da. Fakat bu bana yetiyor mu? Yetiyor. Şimdi görüyorsunuz değil mi nasıl yaptığımı? Şöyle bir şeyle. Yapışkan şeyler arkadaşlar tozu alabiliyor. Etrafta uçan tozları falan. Evet, bu bana yeterli. Bu törpüleyip şekil verebileceğim kıvamda şu anda. Hatta üstüne şeyi de yapıştırıp koyabileceğim. Böyle bir bende polijel var. Born Pretty'nin polijeli. İstediğiniz renkte siz alabilirsiniz. Ben bu renkte aldım. Şimdi şuradan şöyle açıyorum bunu. Bu çok yapışkan bir şey bu arada. Onu söyleyeyim. Rahatsız edebilir. Bunu kullanacağım. Şöyle arkadaşlar. Zor sıkılıyor tabi. Evet arkadaşlar, bir miktar aldım. Şöyle tırnağımın üzerinde bunu koydum. Gördüğünüz gibi bu burada şu anda. Bunu kapatıyoruz. Kapatıp ben hemen bir aseton alıp geliyorum. Buraya bir damla aseton aldım. Bunu buldum. Şöyle bakın. Bunu bu şekilde buraya yapıştırıyorum. Elimde şey olmamış oluyor. Ben elimle yapıyorum. Böyle yapan da ilk defa görmüşsünüzdür ama bana en temiz iş böyle gibi geliyor. Elimle bunun üstüne bunu yerleştiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi polijeli bu şekilde elime koyuyorum. Parmağımın, tırnağımın üstüne yerleştiriyorum polijeli. Şimdi bir kat birazcık daha alacağım çünkü çok ince oldu.
Tırnağı 60 saniye bekleteceğim. Bir de 60 saniye arka tarafını bekleteceğim. Arkadaşlar tırnak hazır. Bu aşamada sıkı sıkı törpülemeye başlıyorum. Ben bu alanı, bu çukur alanı dolduruyorum polimer kille ama öncelikle bu dış taraflarını falan iyice törpülüyorum. Siz de maske takın arkadaşlar. Bakın burada çukurluk var şu anda. Gördüğünüz gibi şekle girmeye başladı. Bu tırnağı bir ay rahat kullanırsınız. Çıkmaz. Onu söyleyeyim size. Bunu nasıl dolduracağınızı da diğer videoda anlatmıştım. Kırmızı ojeli olan şeyi izleyin. Serçe tırnağımı gösterdiğim videoyu izleyin arkadaşlar. Zaten şu an ne kadar güçlü olduğunu görüyorsunuz tırnağın. Şurayı polimer kille dolduracağım. Ondan sonra böyle olacak. Tırnak gördüğünüz gibi gayet kusursuz oldu. Gayet ideal görünüyor. Şöyle birazcık sileyim de göstereyim. Bakın arkadaşlar. Gayet profesyonel gördüğünüz gibi. Dipleri de bu şekilde. Tırnak gayet güzel oldu. Şimdi şu alanı şöyle biraz temizleyeyim istiyorum. Bir de şunu. Şununla birazcık şuralara giriyorum ben. Şurada fazlalık varsa onları alıyorum.
Şimdi bir miktar kaldı ya. Bununla da aldım bunu içeri. Yalnız siz elinizde yapmayın. Ben elimle yapıyorum ve çok yapışkan oluyor. Aseton kullanmamın sebebi yapışıklığından kurtulmak ve tırnağa adaptasyonunu sağlamak. Gördüğünüz gibi şu anda çok daha düzgün oldu. Bunu da 30 saniye, 60 saniye kür ediyorum. Evet arkadaşlar, iç kısmı da bu şekilde yaptık. Siz şöyle makineniz varsa şuraları birazcık daha geçebilirsiniz. Sıfırdan protez tırnak bu şekilde yaptım. Tabii çok odaklamıyor ama gördünüz net bir şekilde. İçi de bu şekilde. Tabii birazcık daha törpüleyeceğim, düzelteceğim. Ama size iyi fikir verdiğini düşünüyorum. Siz de bu şekilde kendi tırnağınızı yapabilirsiniz. İç kısmı rulo ile geçebilirsiniz arkadaşlar, makineyle. Ben de şu anda yok yanımda. Diplerini geçeceğim ama şurada şu etlerini, şu kısmını. Gayet iyi görünüyor. Siz de yapabilirsiniz bu şekilde tırnağınızı protez sıfırdan. Umarım yararlı bulmuşsunuzdur arkadaşlar. Bu tarz videolar devam edecek. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.